Kuş da değilsin ki diyeyim embesil lan, sesin götüne kaçtı şimdi desene panik depresif. Doğdun çünkü anam baban yaptı derdel. Batarya kamp kurar kartalların uçamadığı yerde. Am meselesi mikrofonda tez gebermen. Beni paramparça bölseler tam 10.000 tane sen eder. İlk etapta rapten önce bitirmelisin okulu. İç yüz kayda sen mi girdin yoksa sevgilin mi okudu söyle. Adına şarkı yaptığın kaşar yanımda görse beni döner ve pipine bakıp der ki derhal yerine sok onu. Allah'ın amına koduğum hayalin gerçek tamam mı? Bedalı benden başka kim yapacak? İncir reçelinde ağlayan mı? Beklediğin oldu bak dinleyip kudurun. Senin yürek köpek de olsa der bu en son avlamaydı. Gel karizmamdan birazcık pay kaparak liriklerle kayda gir ve cool edit the recordara. Raple değil fakat götünün dünya çapından daha büyük olmasıyla bir gün girebilirsin Guinness rekorlara. Senin surata uygun dekor yarak söndü yıldızların, abilerin sattı hip hop'ı yanına 15'lik kız alıp. Batarya içindeyken enerjiyle hız alır, aldım elime hızarı kesileceksin ölürken iç yüzün kızarır. Motherfucker. Motherfucker.